Bugün kameralarımızı Trabzon Ortahisar'a çevirdik. Yanımda çok değerli bir isim bulunuyor. Serranur Uzun hanımefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle sizleri kısaca tanıyalım. Serranur Uzun kimdir?
Ben Su Yıldızları Çocuk Oyun Atölyesi'nin kurucusuyum.
Yakın zamanda böyle bir yeri kurdunuz.
Evet.
Kuruluş amacınızı merak ediyoruz efendim. Niçin kurulduk?
Burada çocuklar oyun oynuyorlar. Biz gelişimlerini takip ediyoruz. Çünkü çocuğun gelişimini en iyi oyunla takip edebiliriz. Ailelerimiz buraya geliyorlar. Bize isteklerini söylüyorlar. Burası bir oyun atölyesi. Bu oyun atölyesinde biz ayrı ayrı atölyeler kurduk. Mesela müzik atölyesi var, duyusal oyun atölyesi var, partiler düzenliyoruz, yaratıcı dramamız var, balemiz var. Burada ailenin bizden isteğine göre şekilleniyoruz. Buraya saatlik bırakanlar da var çocuklarını, yani saatlik hizmet alanlar da var. Ama daha uzun süreli böyle gelişimlerini ilerletmek için bizden hizmet isteyenler de var.
Olabilir. Saatlik ya da uzun saatlik olarak siz tercih edilebiliyorsunuz.
Evet, yaş gruplarına göre tabii ki değişiyor verdiğimiz hizmet.
Peki yaş gruplarını merak ediyoruz.
Bebek oyun grubumuz var. Bebek oyun gruplarımız 12 aydan başlıyor. Tabii ki sürelerini biz bebeklerimizin yaş gruplarına göre, ay gruplarına göre ayarlıyoruz. 2 yaşımız var, 1 yaşımız, 1,5 yaşımız, 3 yaşımız. Okul öncesine kadar hizmet veriyoruz. Okul öncesinden sonra, yani çocuk ana sınıfına başladığında da ailelerimiz hafta sonu daha çok tercih ediyorlar. Burada ebeveyn eşlikli atölyelerimize katılıyorlar. Hem kaliteli vakit geçiriyorlar hem de çocuklarıyla zaman geçirmiş oluyorlar.
Evet. Aslında sadece zaman geçirilmiyor. Çocuğa da büyük bir katkısı da vardır değil mi?
Tabii gelişimsel olarak şimdi biz atölyelerimizi çocuklarımızın yaşlarına göre ayarlıyoruz.
Örneğin nedir efendim?
Kazanımlarımızı buna göre ayarlıyoruz ve o atölyeden aslında çocuğumuza bir şey kazandırmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sizleri tanıdığımıza memnun olduk.
Ben de sizlere.
Yaşam ve kariyer hayatınızda çok başarılar dileriz.